Merhabalar sevgili Boğa burcu, 3 Haziran 2024 haftasından merhaba efendim. Güneş, Ay ve yükselen burcu Boğa olan arkadaşım. Evet, sizin adınıza niyetlendim. Sizin için kapattım ben fincanımı. Sizin için yorumlayacağım. Hazırsanız eğer, niyet ettiyseniz dileğinizin en kısa süre içerisinde gerçekleşmesi temennisiyle fincanı çevirerek yorumlamaya başlıyorum. Değerli takipçim, bu videoyu beğenerek, yorum yazarak ve kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz. Dilerseniz katıl butonundan da destek olabilirsiniz. Videolarımı çevrenizde paylaşırsanız da videolarım öne çıkma şansını yakalayacak sizlerin katkılarıyla sevgili Boğa. Çözümsüz olan ne yaşamında? Çözemediğin, her şey bitti dediğin ya da olmaz dediğin, yapamam. Yani bir sıkışmışsın, bir köşedesin. Ama bu hafta akıllıca bir çözüm bulacaksın ve bir çırpıda o sorunun içinden sıyrılıyorsun ve çıkıyorsun. Bir arkadaşınıza borç mu verdiniz sevgili Boğa burcu? İsteyemiyorsunuz ve bu aile içerisinde ya da verdiğiniz başka bir şey de olabilir. Aile içerisinde büyük tartışmalara yol açabilir bu hafta. Yani isteyemiyorsunuz ya bunu gurur meselesi mi yaptınız ya da çekiniyor musunuz, yanlış anlar mı diye düşünüyorsunuz. Ve bir türlü harekete geçemiyorsunuz, adım atamıyorsunuz ve ailenizde baskı kuruyor. Artık bir an önce almanı istemeni istiyor. Neyse sizin için değerli olan ya da aileniz için değerli olan şey. Çok fazla çalışıyorsun Boğa burcu ama karşılığını göremiyor gibisin. İnşallah bu hafta çalışmalarının karşılığını maddi olarak özellikle göreceksiniz. J harfi çıkmış. İsminde ya da soy isminde bu kişinin maddi olarak size bir desteği olacak, katkısı olacak ya da yol gösterecek, para kazanmanın yolunu ondan öğreneceksiniz ve kazancınız bu kişi sayesinde artacak inşallah. Yani emeklerinizin karşılığını bu kişi sayesinde aslında çözeceksiniz ve bulacaksınız. Aşk sizi buluyor zaten sevgili Boğa burcu. Ben uzun zamandır yalnızım, hep yalnız mı kalacağım diyorsanız aşk sizi buluyor. Sizin aramanıza hiç gerek yok. Bir beyefendi aracılığıyla aslında bir tanışma da gerçekleşiyor. Çok etkileneceksiniz. Güzel bir aşk başlıyor.
Eğer şu an ilişkinizde ayrıysanız, ayrıldıysanız eğer, araya bir soğukluk girdiyse bu çözülecek. Hem de hızlı bir şekilde çözülecek. Size mesaj gönderiyor bu kişi ya da bir telefonla arıyor. Düzelmesini istiyor. İş yerinizde çalışıyor musunuz sevgili Boğa burcu? Yani kariyerinizde özellikle iş yerinizde, iş hayatı ya da aynı meslekte de olabilirsiniz. Aynı işi de yapıyor olabilirsiniz. Size bu hafta bir teklif geliyor bu beyefendiden ya da hanımefendiden ama siz bu kişiyi biliyorsunuz. Yani size karşı olan yoğun hislerini de biliyorsunuz. I ya da İ harfi var isminde ya da soy isminde. Bu beyefendinin ya da hanımefendinin size çok hızlı bir cevap verecek ya da sizden çok etkilenmiş bir teklifte bulunacak. Bir eğitime mi başlamayı düşünüyorsunuz ya da bununla ilgili bir para arayışı içerisinde misiniz ya da eğitim çok mu pahalı? Gitmek istediğiniz kurs ya da okul bilemiyorum. Bu okula ya da eğitime başlayacaksınız inşallah. Maddi olarak belki de bir burs alacaksınız ya da maddi olarak yardım edecek kişiler var çevrenizde. Ve bu eğitimi alacaksınız. Çok istediğiniz bir eğitim ama maddi olanaksızlıklar yüzünden alamıyorsunuz. Ve bu eğitim sayesinde de aslında yolunuzu belirliyorsunuz. Bir de yolculuk yapacaksınız tabii ki. Bu yolculuk da aslında eğitimimize şu an çok büyük katkısı oluyor. Yakın çevreniz sizi çok destekleyecek bu hafta sevgili Boğa burcu. Yakınlarınız sizi düşünüyorlar her konuda. Eğer şu an aşk hayatınızda problem varsa, ilişkinizde, evliliğinizde ya da maddi konularda problemler yaşıyorsanız size güzel bir teklifle gelecekler. Bu teklifi kaçırmayın lütfen. Şu an aşk hayatınızda bir kararsızlık yaşıyorsanız, ikilemde kaldığınız konular varsa da o kararsızlığınızı bu kişi, çok sık görüştüğünüz bir kişiydi, sayesinde çözeceksiniz. Onun sayesinde kararsızlığınızı yeneceksiniz.
Anlaşamam dediğiniz kişi kim? Asla anlaşamam. O kişiyle anlaşacaksınız. Bir el sıkışma var. Farklı insanlar. Kutuplaşmışsınız aslında. Düşünceler de farklı ama bu hafta artık ortak karar alacaksınız ve anlaşıyorsunuz, uzlaşıyorsunuz. Sizi destekleyen kişiler birden fazla. Evliliğini bitirmiş bir kişi, belki sizsiniz ya da ailenizden birisi, boşanmış birisi. İkinci kez nikah masasına oturuyor bu hanımefendi ya da beyefendi. Kararını vermiş artık. Kimseyi dinlemiyor. Ama doğru da bir evlilik yapacak. Yani çevresindeki herkes yanılıyor evleneceği kişiyle ilgili. Evliyseniz eşinizin ailesiyle ilgili maddi sorunlar mı var? Arkasını dönmüş bir hanımefendi ve bir beyefendi. Kayınvalideniz, kayınpederiniz de olabilir. Bilemiyorum. Gelin görümce. Böyle bir kargaşa var aslında ama bu hafta adım atan birisi var. Ya siz atacaksınız ya onlardan, aile fertlerinden biri atacak. Ve bu meseleyi çözeceksiniz. Yani aile içerisinde büyük sorunlara yol açmış bu. Kayınvalidenizden, kayınpederinizden kaynaklı olabilir. Görümcenizden, kaynınızdan kaynaklı olabilir ama artık sorun, yani eşinizin kardeşleriyle ilgili sorun da olabilir ama bu sorun çözülüyor artık. Çünkü bir kişi adım atacak, artık barışmak istiyor, sorunları çözmek istiyor. Ve bu yapılan eylem de sonucunda da güzel, olumlu olacak. Özellikle bu maddi konuda anlaşacaksınız eşinizin ailesiyle. Oldukça mantıklısınız zaten bu hafta. Maddi kazançlarınızla ilgili.
Ama özellikle iş yerinizde bu hafta çok dikkatli olun sevgili Boğa burcu. Göremediğiniz bazı olaylar var. Etrafınıza çok iyi bakın. Etrafınıza net görün. Kendi sorunlarınızla ilgileniyorsunuz. Çevrenize çok fazla odaklanamıyorsunuz. O yüzden işlerinize odaklanın ve iş çevrenizde, özellikle iş arkadaşlarınızla ilgili meselelere odaklanın. Çünkü bu meseleler size de yansıyabilir. Yani fark etmediğiniz, gizlenen bir belgeyle ilgili eğer uyanık olursanız bu hafta onu öğrenebilirsiniz. Kendi sorunlarınıza eğilmekten çevrenize ve işinize ihmal ediyor gibisiniz. Belki özel hayatınız ya da aile hayatınızla ilgili olabilir. Mesele neyse. O yüzden dikkatli davranırsınız. Özellikle bir imza ile ilgili dikkatli olun. İmzayı atmadan önce çevrenize danışın, sorun. Sonra imza atın bu belgeye. Yani duygusal davranmayın sevgili Boğa burcu. Arkanızdan çevrilen işleri, ailenizin ya da eşinizin ailesinin arkasınızdan çevirdiği işlerle ilgili zaten birçok şeyi de öğrenmişsiniz, fark etmişsiniz ya da farkındasınız. Ama uzlaşılacak, merak etmeyin, hakkınız olanı alıyorsunuz. Zaten arkanızdan iş çeviren kişilerin hepsi bu hafta böyle sizden özür dileyecekler sevgili Boğa burcu. Sıraya girmişler gibi. Kızınız mı, damadınız mı, gelinle damat çıkmış. Bunlarla ilgili çok fazla dedikodu var. Bu gelinle damatla ilgili ve dedikodular bu ilişkiyi zorluyor. Yani böyle bir ayrılık noktasına gelinebilir. Bu hafta dürüst olmanız gereken bir hafta sevgili Boğa burcu. Pembe yalanlar dahi olsa asla yalan söylememeniz gereken bir hafta. Zaten siz dürüst bir burçsunuz ama bu hafta ufak bir yalan dahi büyüyebilir. Yani başınızı ağrıtabilir ileride.
Bilmediğiniz bir rahatsızlığınız var. Farkında değil gibisiniz şu anda. Bir rapor mu alacaksınız, doktora mı gideceksiniz, size bir sonuç verecekler. Bu hastalığınızla ilgili iyi ki de öğrenmişim diyeceğiniz bir hafta. Erken teşhis ve erken tedaviye başlıyorsunuz. Çalışma şeklinizi değiştireceksiniz ama kendi işinizi yapmak istiyor musunuz sevgili Boğa burcu? Bu hafta böyle bir adım atacaksınız kendi işinizi yapmak için. Birileriyle temas halinde olacaksınız, görüşmeler yapacaksınız. Bir de anahtar çıkmış, bir şey alacaksınız ama ev mi, araba mı? Gerekli parayı buluyorsunuz bu hafta. Alamam dediğiniz o evi ya da arabayı alacaksınız. Parayla ilgili şansınız gerçekten yüksek. Kulağınıza gelen bazı haberler olacak bu hafta. Biraz rahatsız edici haberler ve bununla ilgili de harekete geçmeyeceksiniz. Bu da bir kayıp olabilir. O yüzden gelen haberlere kayıtsız kalmayın. Harekete geçmeniz gereken bir haber alacaksınız çünkü iyi değerlendirin ve hemen o haberi duyduktan sonra harekete geçerseniz inşallah büyük bir şans yakalayacaksınız yaşamınızda. Aldığınız eğitimin karşılığını göreceksiniz. Eğer şu an eğitim aldım ya da diploma aldım, sertifika aldım diyorsanız ve hiçbir işe yaramadığını düşünüyorsanız ya da para kazandırmıyorsa aldığınız eğitimler, bu hafta para kazanmaya başlıyorsunuz. Çevrenizde çok fazla kişi var size ulaşmaya çalışan. Ticaretle uğraşıyorsanız da müşterileriniz artacak. Telefon arası hiç susmayacak sevgili Boğa burcu bu hafta. Teşekkür ediyorum efendim dinlediğiniz için ve kanalımda olduğunuz için saygılar sunuyorum efendim. Haftaya görüşürüz. Hoşça kalın.